Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz Brava yağını test ediyoruz. Ee, buradan öncelikle Rüyü Usta'ma, Ankaralı Rüyü Usta'ma selamlarımı iletiyorum. O da kendisi yağın testlerini yapıyor. Ben de burada Çanakkale'den test yapıyorum. Ee, şimdi ben size rampayı göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Yukarıdan geliyor. Bizim burası üniversitenin yokuşu. Çok yüksek. Yani arkadaşlar burası yüksek rampalı yer yani. Bilerek burayı seçtim arkadaşlar. Rampadan kalkış yapacağız arkadaşlar. Ee, şu an buradaki arabalar geçsin. Kamyon geçiyor burada arkadaşlar. Şimdi bu rampayı beraber çıkacağız. Rampanın sonuna doğru kırk kırk beşi kesinlikle geçmemiz gerekiyor. Bakalım Brava ya burada bize ne gösterecek. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu an rampadayım. Şöyle bak arkamı da göstereyim. Arkamda rampa. Şöyle bak görüyorsanız arkadaşlar. Arkamda rampa, önümde. Tam geldim, rampanın ortasındayım arkadaşlar. Şimdi bakın arabalar yukarı çıkıyor. Bu da bizim üniversitenin e, rampası. Zaten Çanakkale'de bir tek en dip, en yukarı rampa burası var. Başka yer yok. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Bakalım bize sonuç ne gösterecek? Rampa testi şu an. Şuradaki aracık da geçsin. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Halen daha yolumuz var arkadaşlar. Geldik arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki saygıdeğer arkadaşlar, bu demek oluyor ki motorun kalkış sesinden de hissetmişsinizdir. Yani gerçekten rampanın ee, nasıl çıktığını motor dehşet bir şekilde hın diye ataklanıyor yani, böyle bir emin olun ki kafa kaldırıyor neredeyse. Yani ben bu kadar beklemiyordum Brava yağdan. Beni şaşırttı. Zaten e, Rüyü ustamızın dediği gibi de on kırk yağda yani böyle bir ivmelenme, böyle bir şey, e, o da şaşırdı yani. Çünkü sanki o da diyor ki videolarında varyatör bakımı yapmışım ki onun gibi hissettirdi bana diyor. E, halbuki Rüyü Usta öyle varyatör bakımı yapıp da işte yağı övmek için yapmaz. Çünkü onun yağdan bir karı yok. Yağdan bir aldığı verdiği bir şey de yok. Sonuçta o da illa ki hepimiz e, mesleki gereği iş yaptığımız zaman para kazanıyoruz. Ama Rüyü Usta'nın sadece geliri yağdan değil. E, bunu da bilmenizi isterim. Bazı arkadaşlar böyle terbiyesizce, ahlaksızca değerli ustalarımıza bu şekilde yapıyorlar. E, saygıda kusur etmemelerini rica ediyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, burası dik, dik yokuş, bak görüyorsunuz değil mi? Bak bir daha ineceğim buradan. Bak, iniyorum böyle şimdi aşağıya. Tekrar bu rampayı tekrar sizin için bir daha çıkacağım. Bakalım bize sonuç ne verecek. Bakın şimdi aşağıdan başlayacağız arkadaşlar. Burası rampa. Bu da okulun öbür tarafının rampası. Test ediyorum sizden arkadaş. Ben de en azından bugün öğrenmiş olacağım. Brava yağının ee, rampa testinde nasıl oluyor? Bir de uzun yol testi var. Onu da yapacağız arkadaşlar. Evet, geldik buraya arkadaşlar. Şöyle dönüyorum buradan. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar rampayı? Bakın.
Tekrar bir daha deneyelim bakalım. Arabayı solladık arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani elli ile neredeyse rampamıza çıktık. Çok büyük başarı bu arkadaşlar. Gayet güzel. Yani şu an için Bravo rampa testinden üstün bir başarı şekilde geçti. İnanın ki ben Zotul'de böyle bir şey görmedim. Zotul'de kullandım zamanında. Geçmişteki bazı tavsiye ettiğim yağlar da var. Onlar da çok güzel. Ama performans açısından arkadaşlar ben Bravo'dan bunu beklemiyordum. Helal olsun diyorum. Motorda çünkü e, müthiş derecede bir ivmelenme var arkadaşlar. Yani ben buna şaşırdım açıkçası. Yani bakın. Ne bileyim yani ben böyle bir şey çok şey yapmadım. Yani beklemiyordum da. Açıkça Bravo'yu beni şaşırttı arkadaşlar. Yani şöyle söylüyorum. Allah'tan Ruhi Usta'yı takip ediyoruz ki değerli ustamız insanlar için adam işini gücünü bırakıyor. Sırf bu yağ konusunu sizler için hazırlıyor. Daha doğrusu hepimiz için hazırlıyor. Biz de biraz saygımızı, sevgimizi göstermeli. Ee, en azından ona karşı üslup ve davranışlarımızda saygımızı göstermeliyiz. Birincisi bizden büyük. İkincisi de kendisi değerli bir ustamızdır. Motosiklet konusunda bilmediği ve yapmadığı hiçbir şey yok. Her şeyi de biliyor. Her şeyin de farkında. Tabii ki de onun belki de eksik olduğu yanlar var mıdır? Göreceği bir şeyler var mıdır? Mutlaka vardır. Hepimiz hayat gereği böyleyiz. Hayat çünkü insanlara ne getireceği belli olmuyor. Yani her an her şey, bir şeyler değişebiliyor. Teknoloji değişiyor. İster istemez ona ayak uydurmak zorunda kalıyoruz. Yani o olayın farklı bir boyutu. Ama değerli ustalarımızın kıymetini bilelim. Şunu da bir söylemek lazım. Türkiye gerçekten bir varyatör olarak, Türkiye gerçekten bir scooter anlamında bir yerlere geldiyse bakım olarak, işte bu bakımlardan sonra motorların uzun ömürlü kullanmak olarak, yani işte böyle e, scooter motorların da piyasada çoğalması, işte bu tarz e, böyle bakımlarımızın da güzel olması, zevk vermesi, scooterlara yönelmesinin, yön, yönlenmemizin sebebi de Ankaralı Rihu Usta'dır. Yıllardır çünkü ustamız bu konuyla alakalı çok çalışmaları var, çok deneyleri var. Ee, sağ olsun bu konuda bize çok yardımcı oluyor. Herkes göstermez, herkes söylemez. Kimse işçiliğinin sırrını vermez. Ama ustamız aslında bazı şeyleri veriyor. Önemli olan onun içinde bunları anlayabilmemiz, alabilmemizdir. Şimdi o yüzden e, ben de gördüğünüz gibi arkadaşlar trafikteyim. Sizle konuşuyorum. E, şu an uzun yol testine de Ya bugün yapacağım ya da yarın yapacağım. Çünkü iki gün izinliyim. Hem bugün izinliyim hem de yarın izinliyim arkadaşlar. E bakacağız duruma koyacağız. Ama yalnız ivmeler çok güzel arkadaşlar. Bak, gazı bırakıyorum. Gazı veriyorum. İvmelenme çok güzel. Ruhi Usta'nın dediği gibi. Ben şaşırdım ya. Halen daha şaşkınlıklar içerisindeyim. Çünkü ciddi samimi söylüyorum. Benim bu yağdan bir şeyim yok yani. Benim bu yağda bir bir alacağım veya ne bileyim bir ödeneğim veyahut da ne bileyim bir hediyem yok. Hiçbir şeyim yok yani. Bakalım arkadaşlar. Şu an trafikte tabii gidiyoruz. Ne yapar ne yapmaz bilmiyoruz. Ama tabii bizim burası Marmara bölgesi. Çanakkale'yi bilen bilir. Rüzgarlı bir bölge. Şu an benim bu gittiğim yolda rüzgarlı bir yol olduğu için hani ben burada şimdi motor aç, açıp da size kilometreyi göstermek isterim ama rüzgar çok bana doğru çarptığı için kilometreyi alamayız arkadaşlar. Çünkü bizim bura gerçekten bak e, rüzgar var. Hatta bak ben size şöyle bayraktan göstereyim, görebilecek misiniz? Bak bayrak burada yani bana doğru rüzgar var. Siz de görmüş oldunuz. O yüzden benim bu kilometremi etkiler. Ben size yol testini olmazsa karşı şeritlere geçerek yapabilirim. Bugün de gerçekleştirebiliriz bu, e, bu testimizi de. E, şu an için rampa testinden muazzam derecede aldı. Muazzam derecede. Sizin için hadi kırmayayım. Bu videonun izleyenleri için sağ olsun beni beğenenler, takip edenler Allah razı olsun. Yani beğenip de bir takip ederlerse sevinirim. Ne kadar çok yayarsak o kadar çok insanları bilgilendiririz. Hadi sizi kırmayacağım. Size bugün bir, bir tane daha güzel bir video yapacağım. Ee, Çanakkale'liler bilir. Çanakkale'ye gelenler de belki bilir. Bizim burada Kepez'in üstünde bir hastanemiz var. Mehmet Akif Hastanesi. Ee, sizin için oranın da rampası çok dik yokuşlu arkadaşlar. Hadi orayı da çıkalım bakalım. Orası biraz daha uzun. Orasının meşakkatli yani. Dik rampadır o da. Hadi gelelim arkadaşlar sizler için oraya çıkalım. Yani bakalım sonuç ne gösterecek arkadaşlar. Ben şüphem yok. yüzde doksan dokuz veyahut da yüzde yüz yani rampayı güzel geçecektir. Yani hava rüzgarlı arkadaşlar. O yüzden sesim biraz bozuk da gelebilir size. İdare edin. Profesyonel bir çekici değilim. Profesyonel bir tesisatım yok. İdare edin. En azından şu an telefona yakın konuşuyorum. Hem kilometreyi gösteriyorum hem yolu gösteriyorum size. Hani bazı yerlerde sesim az gelebilir. Kusura bakmayın. Hepinizden özür dilerim şimdiden. Daha güzel kaliteli yayın yapmak isterim ama ben tabii uzman YouTuber'cı değilim yani. Dediğiniz gibi arkadaşlar. Şuradan gör, Mehmet Akif Hastanesi'ni görüyorsunuz. Bak geldik buraya dönüyoruz.
Şu an geliyoruz böyle. Rampayı siz de bak fark edeceksiniz arkadaşlar. Gerçekten dik bir rampa. Burayı bilen bilir. Yani buraları az da olsa gezmeye gelenler veyahut da Çanakkale'liler burada bilir. En azından e, yani e, dışarıdan gelenlerin burada bir iş olduğunu bilmiyorum ama videolarımda benim ne kadar samimi olduğunu inanırsınız. Hani rampa olmayan bir yerde sanki rampa varmış gibi veya rampa olan yerlerde rampa yokmuş gibi diye konuşmam. Olanı söylerim. Orası e, orta şekilde bir rampaydı ama dik rampaydı üniversitenin orası. Şimdi burası da uzun bir rampa arkadaşlar. Birazcık uzun yani. Şimdi biz, biz burada bakalım. Şu an bize biraz sonra yeşil yanacak. Yalnız motorun e, çalışması değişti arkadaşlar. Bir sessizleşti. Motorda bir vibrasyon gitti. Bunları da söyleyeyim yani size. Motor böyle bir sessizleşti yani. Motorda yani ben anlamadım. Bak şu an kalktım. Bak anında hata geçiyor arkadaşlar. Bak kafa kaldırıyor desem yeridir yani. Yani şu an bak rampa yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Bakın şu an rampa yukarı. Bakın şimdi biraz sonra rampa yukarı gene gelecek arkadaşlar. Bakın şu an rampa yukarı çıkıyorum arkadaşlar. altmışı geçtik arkadaşlar. Bak rampa çıkıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz rampaya çıkıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Rampa çıkıyorum bakın. Herkes rampa çıkıyor. altmışı geçtim. İnanılmaz bir arkadaşlar. İnanılmaz bir arkadaşlar. İnanılmaz bir yağ. Ben böyle bir yağ görmedim. Açık ve net söylüyorum. Buradan Bravo'nun yetkililerine sesleniyorum. Mutlaka bizleri izlesinler, bizleri takip etsinler. Ne kadar başarılı bir yağ yapmışlar. Yani en azından ben şu an için ben böyle bir yağ görmedim. Yani bakın motoru sıkıştırdım. Olur ya, motoru sıkıştırdınız. Sonuçta bu motor su soğutmalı motor değil arkadaşlar. Bu motor hava soğutmalı bir motor. Bakın şu an rampa aşağı iniyorum bakın. Bakın rampa aşağı indiğimi fark edersiniz zaten. Aşağı bak şöyle bak. Rampa aşağı iniyorum arkadaşlar. Gaz da vermedim bak. Elimi bıraktım yani, gaz vermiyorum. Kendi rolantide iniyor. Yani arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Bravo yetkilileri izlesin. Takip etsin bizi Bravo yetkilileri. Ee, hiçbir şekilde ben Bravo yetkilileri görüşmedim. Hiçbir şekilde muhatap da olmadım. Eğer böyle bir şey yapmışsam da yazsınlar. Ee, ben yalan söylemem arkadaşlar. Hiçbir bağlantım da yok Bravo yağlarla ilgili. Sadece çok değerli Ankaralı Ruhi Ustam için o böyle bir şeyi buyurdu. O böyle bir şeye yöneldi.
Biz de dedik ki neden olmasın? Biz de deneyelim. Sonuçta böyle bir yağ bu demek ki. Gerçekten biz Zotul'dan bıktık. Zotul'ün çünkü sıkıntıları, problemleri gün geçtikçe e, motorumuzdan çalmaya başladı. Nedir bu çalıntı? En basit örnek, ben bunu bizzat yaşadım. Benim bu motorum ilk e, yirmi ile altmış saniye kilometre arasında böyle bir çıkınca, elinin oraya gelince motor bir bayılıyordu. Diyorlar da şöyle bir bayılma vardı. Zaten herkes bunu izlesin, anlayacak benim demek istediğimi. Diyorlar da bir bayılma vardı. Bu bayılma altmıştan sonra açıyordu kendini. Bak bunda öyle hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok onda. Ben hani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ben onu zaten varyatör bakımla çözdüm ama e, gene böyle ara ara da olsa hissettiriyordu kendini. Ama şu an bak bu yağda zerre kadar olmadı arkadaşlar. Yani e, dediğim gibi Riva Usta'nın sayesinde artık Türkiye'de gerçekten e, anlamlı, güzel bir e, dürüst firma. Kendini bozmadığı sürece Brava'yı kullanmaya devam edeceğiz herhalde. Herhaldesi yok, kullanacağız gibi gözüküyor. Çünkü e, Brava ya bize kalitesini gerçekten konuşturdu. Sonuçta dediğim gibi benim bir tanıdığım veyahut da benim bir bağlantım yok. Benim bir e, şeyim yok yani arkadaşlar. Ben size uzun yol testini yapıyorum şimdi arkadaşlar. Buradan geleceğiz arkadaşlar. Şimdi rüzgar öbür tarafta şeyimize bakıyordu. Burada bize doğru bakıyor. Hadi bakalım, şimdi önceden bize çarpacaktı. Rüzgarı e, ilerlememize izin vermiyordu. Şu an ilk kalkışlarım, inişim kısa mesafe bu arkadaşlar. Buraya, buraya geldim. Kısa mesafede motor lap diye elli altmışa geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok serileşti. Yani bunu samimi duygularımla söyleyebilirim. Gerçekten serileşti motor. Yani kendine geldi mi motor? Bir bakalım tekrardan bir daha. Burası çok hafif aşağı bir rampa arkadaşlar. İlerisi dümdüz. Ben şimdi ilerisi dümdüz olduğu için dümdüzden başlayacağım. Haksızlık yapamam. Çünkü neden? Burası şu an benim için adaletsiz bir e, yayın olur. Neden? Çünkü rampa aşağı gidiyor. Bakın çok hafif burası böyle biraz meyillidir burada. Ben şimdi burada basarsam zaten motor elli ile giden bir motoru da burada yetmiş seksen yaptırırsın. Çünkü rampa aşağı. Ama ben düzlüğe indiğim zaman evet şu an yavaş yavaş düzlüğe geçiyorum arkadaşlar. Siz de görün. Artık düzlüğe geçtim arkadaşlar. Burada rahat gönüllüyle basabilir miyiz? Basabiliriz. Dediğim gibi elimden geldiği kadar bunu size yansıtıyorum. En iyi şekilde çekmeye çalışıyorum. Hadi bakalım başlayalım diyeceğim ama arabalarda biraz yoğunluk var. Yavaş yavaş başlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Motorumuz yüz beş ile yüz on arası böyle o civarlarda gitti. Gayet başarılı, gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Maşallah diyelim. Uzun yol testini başarıyla tamamlamıştır Brava yağımız. Yokuş testini de başarıyla tamamlamıştır. Video kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Brava yağı hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Gördüğünüz gibi düz yol testinde adil bir şekilde sizlere hepsini anlattım. Önümdeki hafif rampayı da söyledim. Bu rampada basmayacağım dedim. Düzlüğe indiğim zaman basacağım dedim. Bütün detayları size ince ince aktardım. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, Brava yağımızdaki testimiz şu an başarıyla tamamlanmıştır. Uzun yol olarak da yani bastığımızda uzun yol tam demeyelim ama sonuçta kısa mesafede, yani üç beş kilometre içerisinde motorumuz kısa sürede gördüğünüz gibi, yani ben orada arabalardan dolayı basamadım. Önüm bomboş olsa yüz kilometre kısa mesafede geçer. Onda sıkıntı yok. Dediğim gibi arkadaşlar, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, en azından bir beğeni de yaparsanız yorumlarınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadar yorumlara cevap vereceğim. Şu an için rampa testinden, e, düz yol testinden Brava yağımız benim testimden geçmiştir. Rüyü Ustam da tabii ki de bu konuyla alakalı en kısa sürede cevabını verecektir. Emin, e, emin olun ki Benim düşünceme göre Nuri Usta da aynı benim gibi böyle bir kanaata kesin gelecek. Çünkü o on kırk yağda P C X yüz ellisinde, onun kendi P C X yüz ellisinde bu farkı hissetti. Ben de yüz on cc diyordu, bunu fark ettim arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Birisi yüz elli cc. yüz elli cc nasıl? Seri atak motordur zaten. Eğer sen onda bile bu farkı alıyorsan yüz on cc bu motor. Ben de o yüzden bunda bu farkı aldım. Fazlasıyla aldım. Rampa testi, iki kere rampa testi yaptık sizle. Gördüğünüz gibi uzun yol güzel testi de yaptım arkadaşlar. Ee, sizin için sizi kırmadım. Bugün iki kere üst üste, e, rampa testinden başarıyla geçti. Muazzam. Bazı rampamız elliye kadar altmışa kadar dayandı. Bazısında altmışı da geçti. Bu muazzam güzeldir. Rampada bile bu diyor böyle bu. Her şey orijinal. Benim motorumda Doktor Play yok. Bilginiz olsun. Orijinal kendi bagalarımla. Videolarıma bakabilirsiniz zaten. Çoğu videomda hep kendi bagamı kullanmışımdır. Ee, yani söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.